Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sorumuz bir kobaya işaretlenmiş karbon atomu taşıyan glikojen molekülleri verildiğinde işaretli karbon atomlarını taşıyan moleküller neler olabilir, olamaz ya da nerelerde bulunur, bulunamaz şeklinde genel bir bakış açısı kazanmak için hazırlanmış olan bir soru. Hep birlikte bakalım. Bir kobaya işaretlenmiş glikojen molekülü verildiğinde tükrük bezlerinden gelen amilaz enzimi glikojeni e, parçalamaya başlar. Amilaz etkisiyle parçalanan glikojen maltoz ve dekstrine parçalanırdı, hatırlayın. E, midede karbonhidratların sindirimi olmaz. E, sindir ince bağırsakta glikojen monomerlerine yani glikoza dönüşür maltoz ve dekstrinin maltoz ve dekstrinaz enzimleriyle parçalanmasıyla. Glikoz kan dolaşımına katılır. Kan dolaşımındaki glikoz hücreye gider. Hücre içerisinde glikoz molekülü oksijenli solunumda kullanılabilir. Solunumda kullanıldığında karbondioksit ve su çıkışı olur. İşaretli karbon atomuna solunum sonucunda çıkan karbondioksitte rastlanabilir. Bunun dışında hücreye giden glikoz yağ dönüştürülüp depolanabilir hücrede. O zaman yağ moleküllerinde işaretli karbon atomuna rastlanabilir. Glikoz üzerine amino asit eklenerek e, amino asitlere dönüştürülebilir. Bu dönüşümde de e, amino asitlerde ve bu amino asitlerden sentezlenen proteinde işaretli karbon atomuna rastlanabilir. Sadece temel yağ asitlerinde ve temel amino asitlerde işaretli karbon atomuna rastlanmaz. Çünkü onlar zaten dönüşüm reaksiyonlarına katılmazlar. Dışarıdan hazır olarak alınırlar. Bunun dışında Golgi'ye gidebilir. Golgi'de hücre zarının yapısına katılacak olan glikolipidler ve glikoproteinler sentezlenebilir. Burada da işaretli karbon atomlarına rastlanabilir. Bunun dışında kandaki glikoz karaciğere gidebilir. Karaciğerde depolanan glikojende ya da kasta depolanmış olan glikojende işaretli karbon atomlarına rastlanır ve işaretli karbon atomları bu yapılarda bulunabilir. Bir sonraki bir soru, bir net ve bir bakış açısı programında görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.